Aydın arkadaşlar, Aydın Nazilli Uzun Çarşı Kestane Camii Sokağı'ndan Bebek Her Şey Yöre Mobilya ve Zerhanın önünden ben Çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün mini orkidelerle açtım arkadaşlar. Çok tatlı, çok şekerler. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle iki rengi var. Bir de şöyle minyatür orkidelerimiz var arkadaşlar. Burada yine tek dal beyaz orkidelerimiz var. Şöyle çift dal orkidelerimiz var. Renklerimiz çok arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Muhteşem arkadaşlar. Şurada orkidemiz. Değişikleri çok güzel. Sarı böyle. Pofuduk pofuduk. Çok tatlılar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hepsi birbirinden güzel. Şöyle göstereyim. Guzmanyamız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada bonsaimiz var.
Hoş geldiniz efendim, geldi.
Burada levisyamız var. Şöyle göstereyim. Böyle bonsaimiz var ablacığım. Şöyle göstereyim.
Var.
Burada şöyle starliçemiz var. Şu şekilde göstereyim. Bu verikatalaşmış artık. Çok güzel. Şöyle. Şöyle yine de şöyle orkidelerimiz arkadaşlar. Önce bu tezgahın önünü bitireyim. Burada şef boy. Sağ ol. Teşekkür ederim teyzem. Senin hayırlı işler. Şef boylarımız var şu şekilde katmerli, kassız. Burada özel tür sukulentlerimiz 2 adet kaldı. Şöyle burada Suzan Suzilerimiz var. Sarı turuncu arkadaşlar. Burada Hüsnü Yusuf Alman karanfillerimiz var. Burada kılıçlarımız var. Mostere deve tabanımız var. Zamiyamız var arkadaşlar. Burada petunyalarımız var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada petunyalarımız rengarenk var. Şöyle renkleri çok güzel arkadaşlar bunlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kırmızı, mor, beyaz renklerimiz mevcut. Burada solanumlarımız var. Kahve çiçeğimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu şöyle bir kahve fincanının içinde, yani böyle dekorlu çok güzel olur arkadaşlar. Burada da yine açelyalarımız var. Burada mimozamız bir adet kaldı. Benjaminimiz, şefloramız, burada barış çiçeklerimiz var. Burada Madagaskar yaseminlerimiz, şu şekilde göstereyim. Galamız var. Bu da şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Burada lilyumlarımız var. Motorlar var ya, insanı inanılmaz rahatsız ediyor arkadaşlar. Pazar içinde olduğu için çok rahatsız ediyorlar. Dikkat dağıtıyorlar arkadaşlar. Çok gürültü yapıyorlar maalesef. Şöyle para çiçeklerimiz var. Kufay nazilli maspamız var. Melisamız var. Küba kekiğimiz. Şöyle tatlı patates çiçeğimiz var. Mine çiçeklerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Şu şekilde bir adet şakayımız kaldı. Burada şu şekilde mor, yani böyle tam pembe değil, mora yakın bir antaryumumuz var. Kırmızı, siyah, şöyle somon rengi gibi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu da nar çiçeği gibi. Burada anastasyalarımız var. Şu şekilde göstereyim. Şöyle burada beliz papatyalarımız var. Burada hosteslerimiz var. Burada yine buz çiçeklerimiz var. Zamia yerlilerimiz var. Guzmanyalarımız var. Zamia İtalimiz var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde yine barış çiçeklerimiz var. Şöyle çok güzeller arkadaşlar. Çok tatlılar. Ay, mis gibi, mis gibi. Çok şeker gibi ya. Pamuk şeker gibiler. Çok tatlılar. Bu şekilde göstereyim. Burada antaryumlarımız var. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şöyle antaryumlarımız. Şöyle Areka el palmiyamız. Burada kalan şu ithallerimiz var. Şu şekilde efendim. Tırlandisyalarımız var. Burada çelebimiz var. Burada yerli karanfillerimiz var. Burada küpelimiz, küçük hanımımız, yaprak güzellerimiz var arkadaşlar. Burada 11 ay çiçeklerimiz var. Şu şekilde renkleri mevcut. Sarı yılbaşımız var. Bir adet ithal lalemiz kaldı. Üçlü soğan. Güllerimiz var efendim. İthal mavişlerimiz var. Güllerde somon rengi. Şöyle pembe, beyaz, nar çiçeği kırmızı var. Şu şekilde dua çiçeğimiz var. Şöyle fil kulağı tarzında bir salon bitkimiz var. Şöyle kalete dua çiçeklerimiz var arkadaşlar. Çok güzeller. Şöyle göstereyim. Burada dün arkadaşının bir yorumda çoban sümbülü demişler herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle yedili soğanlı. Şöyle göstereyim. Sıklamenlerimiz ithal 125 arkadaşlar. Şu şekilde renklerimiz. Şöyle renklerimiz mevcut arkadaşlar. Bu şekilde. Burada ithal ortancamız, pembemiz ve morumuz var. Burada şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Antaryumlarımız, barışlarımız tekrar. Küpelilerimiz var. Şu şekilde göstereyim efendim. Şunlar da eniş arkadaşlar. Bu acısı, pardon, bu tatlısı, bu acısı. Geçenlerde demiştim eniş toplamaya gittim diye. Çok tatlı yani. Toplaması çok macera oluyor. Çok eğlenceli oluyor sevenler için. Ben çok seviyorum. Yemesinden çok toplamasını seviyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Fideler 30. Söylemeyi unuttum. Bunlar 100 lira. Güllerimiz 125, mavişler 100, yılbaşılar 100, kalançolar 100. Bu antaryumlar 175. Bunlar 185.
Burası 200 arkadaşlar. Burası 300. Antalyum burası 300. Şöyle hatırladım. Madagaskarlar 350. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Şakayıklarımız var. Bunlar var. Çok güzel bu.
Burada şöyle ithal jumbo boy tek dal orkidemiz var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok güzeller. Şöyle çok tatlılar. Yani iki dal ama 5-6 dallı gibi gözüküyor. Şu şekilde göstereyim renklerine. Bunlar 680. Şu şekilde çok güzeller arkadaşlar. Bir de şöyle guzmanyamız var. Çok güzel. Yaprakları verigatalı. Bu da 550 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da Afrika menekşelerimiz 75.
Şey yapamıyor yani. Acaba bu mu iyi olur?
Şöyle göstereyim. Şöyle küpelilerimiz tomurcukta. Burada karanfilimiz 2 adet kaldı. Burada yine sukulentlerimiz var. Şöyle 30 arkadaşlar. Fiyatları sorduğunuz için söylüyorum. Şu şekilde göstereyim. Burada sardunyalarımız var. 80. Şöyle yavaş yavaş sardunyalar bitiyor arkadaşlar burada. Sizin sezon başlamadı ama bizim sezon burada sardunyalar sizin o taraflara tırlarla geldiği için çok fazla renk seçeneği kalmıyor. Onun için kışın ben sardunya satmayı daha çok seviyorum. Renkli, daha dolgun oluyorlar, daha güzel oluyorlar. Şimdi tırlarla doğu tarafına, İç Anadolu tarafına gidiyor. Şimdi tırlarla sarılıyor. Çok yakında sizin oralarda sezonlar başlar. Çünkü tırlar o tarafa doğru gidiyor artık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar 100 lira. Çok tatlılar. Şöyle şu şekilde. Burada uyku çiçeğimiz var. Burada mum çiçeklerimiz var. Bu bordo arkadaşlar. Bu beyaz. Bu da farklı. Şöyle yani bilen belki biliyordur. Bunun yaprağı böyle kaşık gibi. Yani çukur yani içi böyle midye gibi arkadaşlar. Hani çukur. Onun rengi bilen bilir. Söyleyeyim. Şu şekilde. Burada jumbo boy şans bambularımız var. Şöyle göstereyim. Burada sihirbaz sardunyalarımız var. Burada söğüt begonyamız var. Yağlı begonyamız var. Bu da ayrı bir şey. Biz eskiden tütün dikerdik arkadaşlar. Ben çiftçi çocuğum. Nasıl doğa şey olursa öyle gidiyor diyorlar ya. Ben hiç Çocukluğumu yaşamadım öyle diyeyim. 5 yaşında başladım yövmeyi, çapayı. Yani binlik derdik biz, bereket. Onu benzettim. Şimdi çocukluğuma döndüm. Bile bile şöyle kamilyalarımız arkadaşlar. Burada aşk merdivenlerimiz var. Difenbafyalarımız var. Şöyle göstereyim. Buradan bu tarafa geçeyim. Burada kırmızı mercanımız var. Sarı mercanımız, fırça çiçeğimiz var arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle eskiden gelin telleri olurdu. Böyle metal renginde. Annemin vardı. Oradan hatırlıyorum. Şöyle melisalarımız var. Burada Hint nesi demiştim. Geçenlerde unuttum. Ondan var arkadaşlar. Burada Yörükgenin bahar dalı var. Grevilya var. Leylaklarımız. Şöyle. Yasemin çeşitlerimiz. Şu şekilde göstereyim. Burada poligalarımız var. Şöyle zeytin ağacı gibi oluyor. Bu da arkadaşlar sarkan kekik. Çok güzel. Mutfağınızda köşede bir yerde güneş alan bir yerde koyabilirsiniz rahatlıkla. Bunlar biberiye, mercan köşkü, lavanta fidesi. Bunlar da salatalıklarımız arkadaşlar. Biz köye seray için diktik. Yiyeceğimiz kadar. İnşallah köye gittiğimde gösteririm size. Burada fesleğenlerimiz, çileklerimiz var. Burada kar topumuz var. Bu dışı mekan bitkisidir. Yaprak dökmez arkadaşlar. Arısı olan varsa, hani böyle işi olan izliyorsa arkadaşlar bunlardan dikmelerini tavsiye ederim. Bol arı geliyor. Yani bunda polen çok demektir arkadaşlar. Şöyle lavantalarımız, biberiyelerimiz var. Sellikamız var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada yine mor salkımımız var. Burada dutlarımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dutlarımız meyveli. Burada yine begonbilimiz. Burada kumkatlarımız var. Biberlerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sümbüllerimiz. Burada ay dikkatim dağılıyor. Burada bir şey var. Acem halısı var. Burada ateş çiçeklerimiz var. Burada ferizyamız var. Sümbüllerimiz. Böyle dikenler taşlarımız var. Bunlar 35. Ya fideler değişmedi arkadaşlar. Burası 35. Diğer saksı türlerinde fiyatlar değişme oluyor. Burada patos sarmaşığımız var. Burada hukuk sukulentimiz var. Askılı petunyalarımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hostesler var arkadaşlar. Bunlar rengarenk bir aranjman gibi yaptığında çok tatlı bir renk oluyor. İnsan hiç büyümesini istiyor bazı çiçeklerin. Küçükken daha kibar oluyor. Şöyle göstereyim sarı yasemini. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.